Merhabalar hanımlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere bu renkli batik ipimle güzel bir örgünün yapılışını paylaşacağım. Tunus işinden kolay bir örgü modeli olacak. Modelimize geçmeden önce sizlerden ricam, kanalıma abone değilseniz abone olup yanındaki zil işaretini tıklayarak bildirimleri açarsanız yeni yüklediğim örgü videolarından anında haberdar olup izleyebilirsiniz. Bana destek olmak için de videolarımı beğeniyorsanız beğen tuşuna basmayı unutmayın lütfen. Şimdiden her birinize teşekkür ediyorum. İpimin markası şöyle Alize Burcum Batik arkadaşlar. Renkli bir ip kullanacağım. Tunus tığ numaramız da şöyle 3,5 numara. Evet, 3,5 numarayı kullanacağım. Sizler ipinize göre tığlarınızı da ayarlayabilirsiniz. Hemen başlayalım. Evet arkadaşlar, öncelikle ilmek oluşturuyorum ve zincir çekiyorum. Zincirleri biraz bol çekeceğim toparlama yapmasın diye. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21 ve 22. Şöyle 22 tane zincir çektim. Model 3 ve 3'ün katlarından oluşuyor arkadaşlar. Bir tane de baştaki ilmeğimiz için çektik. Yani artı bir tane daha çekeceksiniz 3 ve 3'ün katlarından sonra. Şimdi ilmek çıkaracağız. İlmeğimi de şöyle zincirimi ters çevirerek çıkaracağım. Böylelikle toplama yapmayacak modelimiz. Tunus işinde biraz toplama yapıyor, kıvrılma yapıyor. Zincirin ters kısmından ilmek çıkarırsanız daha düzgün çıkıyor arkadaşlar. Şöyle ilmeklerimi çıkarıyorum. Yine tığımın üzerinde 22 tane ilmeğim olmuş olacak. Şöyle sırasıyla zincirlere batıyorum. Evet, şimdi tekrar sayıyorum. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 22 tane ilmeğimiz var tığımızın üzerinde. Şöyle hepsini tek tek kapatıyoruz.
Evet, başa kadar hepsini tek tek kapattım. İlk sıramı tamamladım. Şimdi ikinci sırada düz tunus işinden düz örgü yapacağım. Üçüncü, dördüncü sırada modelimizi kuracağız arkadaşlar. 3 sıra ilk başta düz örgü yapacağız. Şöyle ilmeklere batıyorum ve ilmek çıkarıyorum. Düz olarak örmüş oluyoruz. Şöyle sırasıyla her bir ilmeğe batarak tekrar ilmek çıkarıyoruz. İkinci sırayı da düz bir şekilde öreceğiz ve üçüncü sırayı da düz olarak örüp tamamlayacağız. Şöyle sondaki son iki ilmeğim, son ilmeğimi arka taraftaki katıyla birlikte alıyorum. Kenar kısmı daha düzgün çıkmış oluyor arkadaşlar. Şöyle ikinci sıramızı da tamamlayalım. Hepsini tek tek kapatıyorum. Şöyle ikinci sıramız da tamam oldu. Üçüncü sırayı aynı şekilde öreceğim ve tekrar kapatacağım. Dördüncü sıraya kadar gelelim. Evet arkadaşlar, 3 sıra düz örgü yaptık. Şimdi dördüncü sırada modelimizi kuracağız. Kurtçuk modeli yapacağız arkadaşlar. Kurtlar oluşturacağız. Şimdi 2, 3 tane düz örgü yapıyorum baş kısmında. Baştaki ilmeğimle birlikte 3 tane düz örgü yaptım. Tığımın üzerine 2 defa ipimi sarıyorum. Önümdeki bir ikinci ilmeği alt kısmından şöyle önümden 1, 2 tane ilmek, ikinci ilmeğin alt ilmeğine batarak bir ilmek çıkardım. Şöyle tığımın üzerinde 1, 2, 3, 4 tane ilmeğim var. Baştaki iki ilmeği saymadığım zaman 2, 2 kapatacağım. 1, 2, 3 tane kapatıyorum. 2 olarak, 2, 2 olarak tığımın üzerinde 3 tane ilmeğim kaldı. Şöyle yapmış olduğum kurt modelini alt tarafa doğru çekiyorum ve burada 2 tane ilmeğimiz var. Şöyle birinci ilmeğimi ördüm, ikinci ilmeğimi ördüm. Arada bir tane de boş ilmek örüyorum ve tekrar modelden sonra 3 tane ilmek örmüş oluyorum. Tekrar yapıyorum.
İpimin koyu kısmı geldi arkadaşlar. Biraz daha açık kısmı olsaydı daha güzel görünecekti. Şöyle iki defa sarıyorum tığımın üzerine. Önümdeki bir ikinci ilmeğin alt ilmeğine batarak ilmeğimi çıkardım. 2 2 3 seferde kapatıyorum. Şöyle alt tarafa doğru çektiğimde iki tane ilmeğim görünüyor. Onları şöyle düz olarak örüyorum. 2 3 tane düz örgü yapıyorum. Yapmış olduğumuz modelden sonra. Şöyle kabartılı bir görünüm oluyor arkadaşlar. Devam ediyorum. Tığımın üzerine iki defa sardım. Önümdeki bir iki ilmeğin ikinci ilmeğin alt ilmeğine batarak ilmeğimi çıkardım. 2 2 3 seferde kapatıyorum. Alt tarafa doğru indiriyorum ve iki ilmeğimi düz olarak örüyorum. Üçüncü ilmeği önümdeki ilmekten alıp şöyle 3 tane ilmek çıkarmış oluyorum. 2 defa sardım tığımın üzerine. Bir ikinci ilmeğin alt kısmından batarak ikişerli olarak kapattım. Şöyle alt tarafa doğru indirdiğinizde ilmekler görünüyor arkadaşlar. Hemen 1 2 3 tane ilmek düz ördüm. Tekrar tığımın başına doladım. 1 ikinci ilmeğin alt ilmeğine batarak ikişerli olarak kapatıyorum 3 seferde. Çok kolay bir model arkadaşlar. Öyle çok fazla zorlanacağınız modellerden değil. Kabartılı kabartılı çok güzel kendini gösteren bir model. Şöyle son bir tane daha yapıyorum. Kapatma kısmına geçiyorum. Önümdeki birinci, ikinci ilmeğin alt ilmeğine batıp ikişerli olarak kapatıyoruz. Hemen alta doğru indirdiğimde iki ilmeğim, iki tane ördüm. Hemen bir tane ara ilmeği olarak örüyorum ve son ilmeğim kalmış oluyor. Son ilmeğimi de arkadaki katıyla birlikte örerek bu sırayı tamamlıyorum. Bakın kurtçuklarımız oluştu arkadaşlar. Şöyle biraz ipim koyu kaldı. Şimdi büyük bir parça ördüğümde göreceksiniz. Daha çok belirgin olacak. Şöyle sıra başına kadar burayı kapatalım.
Model kurulumunu yaptık bu şekilde. Şimdi bir sıra düz öreceğiz. Arada bir sıra öreceğiz. Daha sonra tekrar model kurulumu yapacağız, kurulumunu. Şöyle düz olarak örüyorum. Ben burayı öreyim, tamamlayayım. Tekrar model kurulumuna geçelim. Evet arkadaşlar, dördüncü sırada modelimizi kurduk. Beşinci sırada boş olarak bir sıra örmüş olduk. Şöyle göstermeye çalışıyorum. Model çok güzel. Devam edeceğim buradan. Şimdi ilk başta aynı şekilde ilk kurduğumuz gibi 3 tane boş örüyorum. Daha sonra tığımın üzerine 2 defa doladım. Önümdeki 1 ve ikinci ilmeğin alt ilmeğine batarak 1, 2, 3 seferde çıkıyorum. Şöyle alt tarafa doğru modelimi çekiyorum ve 2 ilmeğim ortaya çıkıyor. 2 ilmeğimi örüyorum. Bir tane arada boş örüyorum. Daha sonra tekrar devam ediyorum. 2 defa doladım. 1, 2, ikinci ilmeğin alt ilmeğine batarak modelimi 3 seferde kapatıyorum. Şöyle alt tarafa doğru eğdiğimde 2 tane ilmeğim görünmüş oluyor. Onları örüyorum ve arada bir tane de boş örüyorum. Ve yine aynı şekilde aynı hizada model devam ediyor arkadaşlar. Şimdi size diğer modelden göstermek istiyorum. Büyük bir parça ördüm, hazırladım. Buradaki iple devam ettiğim için buradaki koyu rengimiz gelmiş oldu. Açıkla başlıyor, koyuya doğru gidiyor. Batik bir ip arkadaşlar, yani renkli, kendinden desenli bir ip. Bu şekilde oldu. Şöyle açık ipte daha çok belirgin oldu arkadaşlar. Şöyle üst üste hepsi aynı sırada devam ediyor. Bir sıra boş ördüm. Şu an boş sırayı ördüm. Kapatacağım. Burayı kapatalım sizlerle birlikte. Hepsini tek olarak kapatıyorum. Evet arkadaşlar, hızlı bir şekilde kapattım. Şimdi şöyle 3 tane baştan ilmek örüyorum. Daha sonra tığımın üzerine 2 defa doluyorum. Önümdeki bir ikinci ilmeğin alt ilmeğine batarak kurtçuğumu oluşturuyorum. 3 seferde kapatıyorum. Detaylı bir şekilde anlatmaya çalışıyorum arkadaşlar. Şöyle alttaki iki ilmeğimizi düz olarak örüyoruz ve arada bir tane de şöyle boş örüyoruz. Yani 3 ve 3'ün katlarından oluşmuş oluyor modelimiz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çok güzel bir model. Şöyle biraz daha uzaktan sizlerle paylaşmak istiyorum. Alt kısmı bakın bu şekilde tersten başladığımız zaman çok düzgün bir şekilde devam ediyor. Şöyle son kısımları da iki kat aldığımız için bu şekilde devam ediyor. Gerçekten çok güzel bir model arkadaşlar. Bu modelle bebek yelekleri yapabilirsiniz, atkı yapabilirsiniz, şapka yapabilirsiniz. Böyle sıra sıra üst üste gelen modeller kabartmalı olduğu için çok güzel. Battaniye yapabilirsiniz, bebek battaniyesi, takım yapabilirsiniz bu modelle. Çok güzel bir model, dediğim gibi yapımı da oldukça kolay. Nacizane anlatmaya çalıştım ve videomun da sonuna gelmiş oldum böylelikle. Beni izlediğiniz için, bana zaman ayırdığınız için çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki örgü videolarımda buluşmak dileğiyle. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.